MasterChef Junior ilk on ikisi hoş geldiniz.
Bu kaç?
Dört.
Dört mü? Bu kaç?
Altı olamaz herhalde.
Sizden isteyeceğimiz ürün pankek.
Hadi başlayın.
Baray nasıl gidiyor?
İyi gidiyor şef.
Ay ya.
Temiz çalışanlara böyle bir yıldız takacağız. Kulaklığı niye taktım biliyor musun?
Ses çıkartıyorlar diye. Bu oldu, ben bunu çırpacağım.
Altın sarısı olacak. Şekli yuvarlak olacak.
Çok iyi be.
Burada bir tane pankek yanıyor. Eyvah.
Ha.
Pişti mi bunlar?
Al ben te yaptım şef.
Sadece şirinlikte değil, yemekte de birincisin.
Gramajlara bakmadan mı yaptın?
Somer şef, orada son bir tane kaldı. İnip alabilir miyim? Ya yemeyeceğim, kucağıma alacağım ya.
Git al hadi gel.